Ey insan! Kaf Dağı kadar yüksek olduğunu sansan da sonunda bir kefene sığacak kadar küçüksün. Bugün güçlüyüm, yenilmem, yıkılmam diyorsun. Ama unutma, toprak herkese eşitler. Bir gün nefesin daraldığında, kalbin yavaşladığında, geriye sadece yaptıkların kalır. İnsanın yanılgısı büyüklüğünde değil, faniliğini unutmasındadır. Kibir, dünyanın üzerindeki ince bir sis gibidir. İnsanı önce yükseltir, sonra bir anda boşluğa bırakır. Bugün başını yukarı kaldırıp kimseyi görmüyorsun belki ama yarın gözlerini bile açamayacak hale geldiğinde işte o zaman anlarsın. Hiç kimse görkemli değildir. Herkes fanidir. Herkes hesabın önünde eşittir. Ve unutma, her şeyin bir hesabı var. Diline dökülen her sözün, kalpten çıkan her niyetin, bir gönlü incittiğin her anın, üzdüğün kadar üzülürsün. Bir gün farkında olmadan döktürdüğün gözyaşı sana farklı bir acı olarak döner. Haksızlık ettiğin insanın sessizliği, ilahi bir adaletin başlangıç noktası olur. Kırdığın kalbin ahı sandığından daha ağırdır. Çünkü mazlumun duası, zalimin gölgesini bile titreten bir güç taşır. Bugün yükseklerde geziyorsun diye yarına hükmedeceğini sanma. Hayatın çarkı döner. Dün gülene bugün hüzün, dün ağlayana bugün huzur verir. Bu yüzden insan ol, kalp kırma, hor görme, kibirle yürüme. Çünkü her adımın yazılıyor. Ve unutma, Kaf Dağı kadar büyük olsan da kefenin cebine hiçbir şey sığmaz. Sadece yaptıkların.